İkinci sorumuz, birçok bitki hayvan hücresinde gözlenebilen salgı kofulu ile ilgili açıklamaların hangisi doğru değildir? Yapısında solunum enzimi bulunur. Kesinlikle salgı kofullarına özellikle solunum enzimi rastlamıyoruz. Eğer bir şey olacaksa ya bir hormon olabilir ya bir dışarı verilecek olan protein yapılı farklı sindirim enzimi olabilir ama solunum enzimleri hücre içerisinde ancak kullanılır. Bundan dolayı solunum enzimi dışarı verilemez. Diğer şıklara bir bakalım. Tek zarlı bir yapıya sahiptir. Evet, salgı kofulları aynı şekilde tek zarlı organellerdendir diyoruz. Golgi ve endoplazma retikulumdan oluşabiliyor. Aynı şekilde hücre zarından oluşabilir, Golgi'den oluşabilir, endoplazma retikulumdan oluşabilir. Hatta çekirdek zarından da aynı şekilde ne yapabilir? Oluşabilir diyoruz. Egzositoz olayında görev alabiliyor. Özellikle şöyle ifade edecek olursa bir hücre çizdiğimiz zaman burada Golgi'de meydana gelen salgı kofulları özellikle ilerler ve hücre zarına yaklaşır. Ve burayı açtıkları zaman egzositozla rahatlıkla bunlar dışarı verilebiliyor. Bu bir hormon olabilir. Bu bir sindirim enzimi olabilir. Egzositoz olayında görev alabilir diyoruz. Sitoplazmada hareket edebilir. Özellikle kofulların hareketinde etkili olan mikrotübüller vardır. Hücre iskeleti elemanları. Onlar yardımıyla hareket sağlanabilir. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkıdır.